Adalet mülkün temeli, değil mi hakim amca? Bunu herkes bilmeli, değil mi hakim amca? Cana kıyan katilleri, hırsız, arsız sapıkları, devletime el kaldıranları affetme hakim amca. Çocukları kaçıranları, organ ticareti yapanları, bu vicdansız insanları affetme hakim amca. Ormanı ateşe verenleri, kaçak ağaç kesenleri, doğayı yok edenleri affetme hakim amca. Çocuğu varken boşananları, onun fikrini sormayanları, düşüncesiz anne babaları affetme hakim amca. Karar verirken adil ol. Önce vicdanına sor. Suçlu oğlun da olsa acıma, affetme hakim amca.
Ben de dün öğrendim. Hep birlikte burada çok sevgili öğrencilerimizle ve aileleriyle bu duygularımızı paylaştık. Şiiri seven, resmi seven, kompozisyonu seven, güzel ruhlu bir insan. Herkes, yani bunları sevmek insanın ruhunu geliştiren bir konu. Bu ara en büyük eksikliklerimizden bir tanesi belki de böyle şiiri unutmamız, kompozisyonu unutmamız, güzel resimleri unutmamız. İnşallah bu ülkeyi onlara teslim edeceğiz. Şimdi böyle küçücük olduklarına bakmayın. Birkaç yaş sonra görürsünüz ne bir cevher olduklarını.
Yani.
Diğerleri dışarıda görme imkanımız var.
Tamam bak.
Birinci olanı da davet edelim.
İkinci.
Şiirde.
Tamam efendim. Kamera.